Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Mecbure. Bugün yine nefis bir tarifle karşınıza geldim. Elmalı turta yapacağız. 4 orta boy elmamı kabuklarını soydum, rendeledim. Üzerine de şöyle bir su bardağı toz şekerimi ilave ediyorum. Güzelce bir karıştırdıktan sonra elmalarımın sulanmasını bekleyeceğim. Daha sonra sulanan elmalar suyunu çekecek ve şekerle karamelize olacak. Elmalar sulandı, kenarlarından kaynamaya başladı. Şimdi bu sulanan elmalar sularını da çeksin artık. Tarçınımızı ilave edelim. Bir tatlı kaşığı kadar tarçınımı da şöyle ilave ediyorum elmalarımın üzerine. Ve bir su bardağı kadar da ceviz ilave ettim. Dilerseniz ceviz kullanmaya da bilirsiniz ama ben çok yakıştığını düşünürüm elmaya. Tartlarınızda da kurabiyelerinizde de elmalı iç harcı hazırlarken mutlaka suyunu tamamıyla çekmesini bekleyin arkadaşlar. Suyunu tamamıyla çektiği zaman turtanız da kurabiyeniz de kıyırlığını uzun süre muhafaza edecektir. Çok nefis olacaktır. Bunu da dipnot olarak söylemiş olayım. Şimdi elmalı harcım da hazır. Hemen ocağın altını kapatacağım. Turta hamurumu yapmaya başlayacağım. Elmalı turta için de gerekli malzemelerimi tezgahın üzerine hazırladım. Şöyle 250 gram kadar margarinimi erittim. Yoğurma kabımın içine bırakıyorum. 2 yumurtamı da ilave ettim karıştırma kabımın içine. Bir paket kabartma tozum var. Onu da şöyle ilave ettikten sonra hafif hafif karıştırmaya başladım. Bir su bardağı kadar da şekerim var. Malzemelerimi şöyle çırpıcıyla iyice karıştırdıktan sonra artık yoğurma işlemine başlayacağım. 4-4,5 su bardağı kadar un kullanacağım. Onu da kontrollü bir şekilde ilave edelim.
Turta hamurum hazır, yoğurdum ve şöyle 3'te 1'i olacak şekilde kopartıyorum. Hamurum bu kısmını şöyle bir saklama poşeti alacağım ve hemen dondurucuya atacağım. Ben hamurumu tepsime yerleştirene kadar bir 15 dakika falan dondurucuda kalacak. Sertleşecek ki turtamın üzerine rendelerken bana kolaylık olsun. Hamurumu borcam tepsimin içine bıraktım. Her yerine eşit olacak şekilde parmaklarımla düzleştireceğim. Her yerini eşit olarak düzleştirmiş olduğum tart hamurumun üzerine soğuyan elmalı cevizli iç harcımı yerleştireceğim. Yine aynı her yerine eşit olacak şekilde. Dilerseniz tart kalıbında da yapabilirsiniz aynı tarifi. Dondurucudan hamurumu çıkardım. Rendelenecek kıvama gelmiş. Şimdi elmalarımın üzerini kapatacak şekilde rendeliyorum hamurumu. 180 derecede ısıtmış olduğum fırınıma veriyorum. Üzeri pembeleşinceye kadar fırında kalacak. Sonrasında sizlere göstereceğim. Elmalı turtam fırından çıktı. Şimdi oda sıcaklığına da geldi. Üzerine pudra şekeri serpiyorum.
Elmalı turtayı, elmalı tartı diğer bir adıyla ben bu şekilde yapıyorum. Sizinle de paylaşmak istedim. Yani elma ile yapılabilecek en nefis tatlılardan birisi diye düşünüyorum. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Yeni videolarda, yeni tariflerde görüşebilmek umuduyla hepinize Allah'a emanet ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.